Haluk, ya farkında mısın?
Ha.
Biz artık hiç şöyle baş başa sohbet etme fırsatı bulamıyoruz.
Meltem Hanım, isterseniz ben içeride kahvaltımı yapabilirim.
Ay Emineciğim, şimdi için söylemedim. Bu hep böyle. Ondan bahsediyorum.
Ya ne yapayım Meltem? Yani bütün gün çalışıyoruz, yoruluyoruz, eve geliyoruz, gelen oluyor, giden oluyor, fırsat olmuyor yani.
Ama yani ben seninle böyle kaliteli zaman geçirme, böyle baş başa biraz sohbet etme ihtiyacı duyuyorum.
Randevu vereyim istersen, hallederim o işi.
Ay hemen sulandırma. Ayrıca ben bunu böyle tek günlük söylemiyorum. Her gün istiyorum.
Her gün mü?
Vallahi biz Hüseyin'le kaliteli zaman geçiriyoruz. Yani ne kadar görüşmezsek o kadar kaliteli oluyor zaman.
İyi de gün 24 saat. Kayıp zamanlarda uzatmalar eklenmiyor ki.
Bir şey söyleyeceğim. Biz niye öğle yemeklerini beraber yemiyoruz?
Öğle yemeklerini mi?
Ha, hem böyle günün ortasında bir değişiklik olur. Kendimize böyle bir fırsat yaratmış oluruz. Ha?
Ana.
Ne ama? Hı, kafeye gideriz. Hem güzel bir yemek yeriz hem de sohbet ederiz.
Ya böyle saçma sapan şeyleri nereden çıkarıyorsun anlamıyorum ki.
Haluk, bundan sonra öğlenleri beraber yiyoruz. Hatta buna bugün başlıyoruz.
Bugün mü başlıyoruz?
Evet, bugün başlıyoruz. Öğlen kafede buluşuyoruz. Gelmezsen gelip seni ofisten alırım.
Ha Meltem Hanım, gittiğiniz yerde taze fasulye yemeyin sakın ha. Yani akşama yapacağım, pişti olmasın sonra.
Bir dakika, ben kabul ettim demedim daha.
Vallahi böyle biraz mırın kırın ettikten sonra nasıl olsa kabul edeceksiniz. Nazlı Hüseyin.
Ne? Ne dedin sen?
Yok ben dedim ki Nazlı Ilıcak hani vardı ya bir ara.
Hoş geldiniz Haluk abi. Öğlenleri gelmezdiniz hiç.
Yorum yapma Meto, işine bak.
Meltem Hanım da gelecek galiba. Siparişinizi şimdi mi vermek istersiniz yoksa Meltem Hanım gelince mi?
Yok yok, şimdi verelim. Bir de onunla vakit kaybetmeyelim.
Ne yemek istersiniz Haluk abi?
Bu farfalle ne?
Makarna Haluk abi. Krema soslu oluyor.
Ha. Penne ne ayak?
Makarna Haluk abi. Domates ya da et soslu oluyor.
Linguini ne?
O da makarna Haluk abi. Deniz mahsulü soslarla hazırlıyoruz.
Bu ne ya? Neyi kazısan altından makarna çıkıyor.
Öyle denk geldi Haluk abi.
Sen bana şu tagliatelle'den ver. İsmi böyle kallavi olan bir şey dandik değildir herhalde.
Haluk abi, o da birazcık makarna oluyor. İri malzemeli ürünlerle hazırlıyoruz.
Ana. Ben öğrenciyken bile bu kadar çok makarna yemedim. Bizim öğrenci yemeği sosyeteye girmiş de haberimiz yok. Sen al bunu. Meltem geldiği zaman o siparişi verir.
Tamam Haluk abi.
Ha, hadi. Makarnacılar sizi. Bu biftek değil mi?
Evet Haluk, biftek.
Hayır yani biftek deyip başka şey kakalayabilirler. Çünkü menüde neyi sorsam her şey makarna.
Hayır Haluk'cum, o bildiğin et işte, biftek. Bak, makarnalar şekilleri değiştiği zaman farklı isim alırlar. Soslarına göre de adlandırırlar. O yüzden isimleri farklıdır.
Yani makarna makarnadır işte. Yok fusulli, yok tortellini. Bu ne ya?
Söyle bakalım. Öğle yemeğini beraber yememiz iyi olmadı mı?
Çimentocu Emin arıyor. Bir dakika, o önemli olabilir. Alo Emin. Ne oldu? Kim? Allah Allah. Ya sen ona bakma ya. Biz dediğimiz gibi. Gerek yok, ben hallederim. Tamam tamam, merak etme sen. Hadi.
Soruma cevap vermedin.
Ne diyordun ki?
Diyordum ki öğle yemeğini beraber...
Tolga arıyor ofisten. Efendim Tolga. Oğlum siz karışmayın. Ben biraz önce konuştum Emin'le. Ha? Yok yok, gerek yok. Tamam ben konuştum, hallettim Emin'le ya. Tolga tamam dedim. Hadi gelince konuşuruz. Şuraya bak, buz gibi oldu biftek.
Ha? Sence nasıl?
Güzel güzel, fena değil. Biraz az pişmiş ama.
Haluk, eti sormadım.
Ne diyorsun?
Beraber yemeğe çıktık ya. Nasıl?
Ha.
İyi oldu değil mi diye soruyorum. Aa yeter ama ya.
Hayda Emin lan, daha biraz önce konuştuk.
Ben zaten benimle yemeğe çıkmadın ki eminim.
Efendim Emin. Ya tamam ben hallettim. Ben Tolga ile konuştum biraz önce. Tabii tabii, merak etme sen. Aha.
Kapatır mısın şu telefonu?
Ne? Bir tekrarlasana. Anlamadım. Ya bir dakika dur. Sana demedim. Sen söyle. Ha? Şuraya bak. Daha bir lokma yedik buz gibi oldu.
Olsun, tam kötü başladık ama ben yine de halimden memnunum. Ben diyorum ki bu öğle yemeklerini adet haline getirelim ha?
Adet çıkarma başımıza Meltem. Ne güzel evde oturuyoruz. Bir de Emine de var. Her lafa karışıyor.
<laughs> Ama iyi ki var. Düşünsene o olmasa ne kadar renksiz olurdu evimiz.
Diyorum ki ona yılbaşında şöyle güzel bir hediye alalım. Böyle görünce kafayı yesin.
Aa, çok iyi fikir. Bak aklıma geldi. Ne alalım biliyor musun? Bak çok sevinir.
Ne?
Aa, Selçuk Bey. Efendim Selçuk Bey. Aa, evet hazırladım raporu masamın üstünde. Ha yok, rakamları ezbere bilemeyeceğim tabii. Ya, arzu ederseniz tabii tabii. Evet evet alabilirsiniz masamın üstünde. Tamam oldu. Sağ olun. Sağ olun. Ne yapayım ya, bir rapor var onu soruyordu. Ne diyordun?
Emine'ye diyordum.
Heh.
Şöyle güzel bir hediye alalım.
Aa, çok iyi fikir ya. Dur. Pardon. Gene Selçuk Bey. Efendim Selçuk Bey? Ha yok mu masamın üstünde? Gönül'e sordu. Ha sordunuz. Anladım. Ay yok ama. Peki ben gelince ilgilensem? Oldu. Oldu sağ olun. Sağ olun. Ne var ne var ya?
Oo!
Aa. Heh. Ne hediye alsak?
Ne? Ha, Emine, evet. Yok.
Pardon. Efendim Selçuk Bey. Selçuk Bey. Ha evet yani bilgisayarda var tabii orijinali ama.
Şimdi ofise gidip kafasını kıracağım onun ha.
Ha, yok mail atmadım. Ay acaba ben onu... Ne? Tamam. Selçuk Bey ben biraz sonra ofiste olacağım. Gelince ilgilensem bu konuyla.
Yok, elini şimdi istiyor.
Oldu. Oldu. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ya bir rapor hazırladım da ben acaba onu fotokopi makinesinin yanında mı unuttum? Neyse tamam. Ne diyordun?
Ama yani sen benle mi yemeğe çıktın, Selçuk Bey'le mi çıktın belli değil.
Ne yapayım, arıyor adam Haluk.
Aa, işte görüyorsun. Olmuyor bir türlü çünkü ikimizin de işi gücü var.
Ne yapalım canım, Allah Allah. Öğle yemeği arasındayız. Yemek de mi yemeyelim yani? Ben birazdan gelince halledeceğim Selçuk Bey. Az sonra oradayım. Oldu. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Haluk bence en iyisi telefonları kapatmak, yoksa yani öğle tatilimiz işlerimiz yüzünden mahvolacak.
Mustafa Ali işte bu yüzden çalışmaya karşı. Adam haklı. Yani işlerimiz yakamızı bırakmıyor.
Tamam, telefonları kapattığımız zaman sorun hallolacak. Ben kapattım bile, kapat.
Mesai saati telefon mu kapatılır?
Aa, öğle yemeği saati benim özel saatim. Haluk tabii kapatırım telefonu, kapat. Haluk kapat.
İyi tamam.
Kapat. Aa, ne sinirleniyorsun ya? Şimdi böyle baş başa romantik rahat rahat yemeğimizi yiyeceğiz. Bak telefon çalmıyor. Hadi canım. Afiyet olsun.
Haluk abi, iş yerinden sizi arıyorlar.
Ana. Alo.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.